Merhaba arkadaşlar, bugün size kod vereceğim. Evet, Brookhaven'dayız. Geliyoruz buraya. kırk dört on altı seksen bir, bir dakika, yirmi üç elli altı yirmi üç elli altı ve arkanıza bir bozuka geliyor. Bakın. <clears throat> Bir başka videoda görüşmek üzere. Bugün bir tane kod verdim. Belki bugün tekrar kod videosu yapabilirim. doksan abonede görüşürüz. Yani doksan doksan abone olmuş olabiliriz. Ee, bugün içerisinde bir kod videosu daha vereceğim. Görüşürüz. Bay bay.